Herkese selamlar arkadaşlar. Yüksek bir airdrop beklediğimiz ve görevleri yaptığımız G R V T Mainnet airdrop'unda yeni gelişmeler var. Nasıl ekstra puan kazanacağız onlardan bahsedeceğim. Dağıtılan ve dağıtılacak olan ödüllerden bahsedeceğim. G R V T neden bu kadar konuşuluyor? Arkadaşlar başarılı bir testnet süreci, büyük destekçiler ve sağlam ekip olması, daha önce verdiği airdroplar ve referans sisteminin gücü bunu aslında kanıt olarak gösteriyor. Ve bir de arkadaşlar G R V T C E O'su Hongya, Binance C E O'su C Z ile iletişime geçtiğinden beri artık yüksek bir hype yakalayacak ve muhtemelen Binance'den destek de alacaklar diye düşünüyorum. Birazdan bahsedeceğim arkadaşlar ekstra Twitter üzerinden etkileşim ve tweetler atarak G R V T token tahsisimizi arttıracağız. Biz G R V T Mainnet airdrop'unda ne yapıyorduk arkadaşlar? Açıklama bölümüne kayıt linkini bırakacağım. Kayıt ve K Y C olduktan sonra işlemlere başlıyoruz. Trade puanları, ekosistem puanları ve likidite puanları topluyoruz. Yaptığımız işlemlerden aldığımız rozetleri ve rozet seviyelerini yükselterek daha fazla G R V T token tahsisi almaya çalışıyoruz. Ekstra ekosistem puan ve trade puanlar için arkadaşlar G R V T Türkiye yerel toplumuna mutlaka katılalım. Çekilebilir ödüller ve etkinlikler düzenleniyor. Ve likidite ligi vardı. Sürekli kampanyalar ve etkinlikler vardı. Yaptığımız işlemlerle bu etkinliklere de katılarak gerek çekilebilir ödüller gerek trade puanları kazanabiliyorduk. Ve henüz yeni biten Trading Rush etkinliğinde yaklaşık iki milyar dolarlık bir hacim toplandı. altmış bin dolarlık çekilebilir ödül ve iki nokta dört milyon trade puan. Ve özellikle bir, iki, üçüncü sıradaki, e, kullanıcılar otuz iki bin dolar, on altı bin dolar ve sekiz bin dolar gibi yüksek çekilebilir ödüllerin yanında yüksek miktarda trade puanları topladılar. Yakında cüzdanlara hepsi gönderilecek arkadaşlar. Ve şu an hali hazırda olan kampanyalara da dilediğimizde katılarak ekstra çekilebilir ödül ve ekosistem trade puanları topluyoruz. Peki arkadaşlar G R V T airdrop yeni katılacaklar için uygun mu? Evet, çünkü haftalık olarak rozetler dağıtılıyor ve rozetler karşılığında biz G R V T token tahsisinden yüzde yirmi airdrop alacağız. Ve yeni çıkan özellik Starboard özelliği. Galxe ve, e, G R V T partnerliğinde Starboard özelliğiyle yaptığımız tweet ve etkileşimlerle buradan ekstra G R V T token kazanacağız. Zaten Twitter'ımızı Galxe'ye bağlıyoruz, cüzdanımızı bağlıyoruz ve buranın da Galxe linkini de açıklama bölümüne bırakacağım. Bu görevleri tamamlayıp ekstra box ve trade puanları kazanıyoruz. Ve burada G R V T Starboard alanı var. Direkt buraya Twitter'ımızı bağladığımız için zaten attığımız tweetler otomatik olarak burada çıkıyor. Ve kazandığımız puanlar ve auralar bizleri sıralamada yükseltiyor. Ne kadar sıralamada yüksek olursak bizlere o kadar G R V T token tahsisi gelecek. Sonuç olarak da arkadaşlar G R V T'de geç kalmak istemiyorsanız airdrop için hala yapabileceklerimizin özeti bu kadardı. G R V T'nin büyüme potansiyeli ve merkeziyetsiz borsa vizyonu çok yüksek.
Mutlaka katılalım. Herhangi bir sorunuz olsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.